Eğer evinizde kedi köpek besliyorsanız hamile olduğunuzu duyurduğunuz anda onu uzaklaştırmanız gerektiğine dair birçok akıl veren olacaktır. Şimdi doğrusu nedir, bunları konuşalım. Öncelikle gebelik döneminde kedilerden gelebilecek en büyük tehlike toksoplazma dediğimiz düşüğe, erken doğuma ve bazı doğumsal anomalilere neden olabilecek bir hastalıktır. Ama kedinize çiğ et, pastörize edilmemiş süt vermemeniz ve sokağa çıkartmamanız durumunda onun da bu hastalığı alması pek mümkün değildir. Her ihtimale karşı kumunun bir başkası tarafından 24 saatte bir değiştirilmesi de bu ihtimali zaten oldukça azaltacaktır. Köpeklerde ise kuduz gibi hastalıklardan korkulur ama bunlar da gebelikte tedavi edilebilen hastalıklardandır. Yine doktorunuzun yönlendirmesiyle hamilelik döneminde de güvenle kuduz aşısı olabilirsiniz. Evcil hayvanınızın aşılarını zamanında yaptırmaya, ona dokunduktan sonra elinizi yıkamaya, sokaktaki hayvanlardan uzak tutmaya, eğer kumunu siz değiştirecekseniz kesinlikle eldiven giymeye ve çiğ et süt vermemeye özen gösterirseniz sağlığınızı tehlikeye düşüren bir durum ortaya çıkmayacaktır. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.